Öncelikle tüm çöpleri kurtulmamız gerekiyor. Burada neden bu kadar gereksiz şeyler var? Temizlik sırasında yeteneklerimin işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. Tamam. Yatakları bile hareket ettirebilirim. Ama bu yeterli değil. Önemli olan başardığım diğer küçük çöplerden kurtulmak. Ve bunu yapabildim. Güzel. Tamam. Sıradaki planımız ne? Sonra senin işin Lili. Seve seve. Şimdi bu inanılmaz toprağa aynı sihirli tohumlar ekleyeceğim. Ben de hepsini sulayacağım. Bu arada o da sihirli. Harika. Şimdi bu tohumlardan gerçek bir yatak büyüyecek. Bakın ne kadar güzel. Ve çok güçlü. Süper. Ama tek bir yatağımız yetmeyecek. İkincisini de hemen bakmalıyız. Bunu kesinlikle ben ve ateşim, süper güçlerim halledecek. Hazır. Şimdi iki havalı yatağımız var. Kızlar, boyamaya başlama zamanı. Bu iş çok rahatlatıcı. Tüm bu bitkiler sadece boyamama müdahale ediyor. Korkunç, çok kötü. Tamam, boya bu korkuyu gizlemeli. Çok havalı olmalı. Çok sevdim bu rengi. Kızlar, ikinci kata çıkmayı unutmamalıyız. Merdivenin de boyanması gerekiyor. Tabii. Ama biz uça uça da yukarı çıkabiliriz. Böyle daha havalı. Bu arada ikinci katın ilk katın yanı sıra dikkatlice boyaması gerekiyor. Ne kadar havalı bir yatak oldu.
Aynen. Kızlar, biz çok iyiyiz. İlk aşamayı geçtik. Şimdi rahatlığa dikkat etmeliyiz. Ya da daha doğrusu yatağın inanılmaz derecede rahat ve yumuşak olmasını sağlamalıyız. Ayrıca bitkilerle süslemek de iyi olurdu. Ne kadar güzel. Bundan sonra herkes bitkilerin neden insanın en iyi arkadaşları olduğunu anlamalılar. Onlarsız sadece herhangi bir şey için harika bir şey dekorasyon değil, aynı zamanda gerçek duvar da yapabiliriz. Çok daha güzel oldu. Lili, neredeyse işim bitti. Tamam, benim de yatağımın bir parçasını geliştirmem gerekiyor. Hiçbir şey beyaz ve kabarık bir buluttan daha iyi güzel olamaz. Tek yapmamız gereken şey onu çevreye dağıtmaktır. Evet ve hoş bir ışık getirmek. Ne kadar güzel. Sanki gerçek bir bulutun üzerinde oturuyormuş gibi. Gerçek sihir. Ben de kendime battaniye yapacağım. Ama bu benim için yeterli değil. Ben anladım. Havuz eklesem de güzel olacak. Lucy, bana yardım edebilir misin? Onu doldurmam gerekiyor. Kolay. Bir arkadaş için neler yapmazsın ki? Çok teşekkürler. Geriye kalan tek şey... Çok hızlı yaptın. Tamam, şimdi geriye kalan tek şey su doldurmak. Mükemmel. Şimdi yatağım daha da eğlenceli oldu. Havuzda eğlenmekten daha havalı bir şey yok. Sanırım herkes benimle aynı fikirde. Evet. Özellikle de etrafta böyle sevimli ördekler varsa. Tamam, bıktım biraz. Lucy, yine yardımına ihtiyacım var. Kurutur musun beni? Tamam, tamam. Çok teşekkürler. Beni daha rahatsız etme, tamam mı? Kırmızı bir şeyden daha güzel bir şey olamaz. Yatağı dekore ederken gerçekten acıkmışım. Sanırım bugün ne yiyeceğimi biliyorum. Önce ateşe ihtiyacım olacak. Hazır. Ve şimdi bu ateşte kendime en lezzetli marshmallow yapacağım. Aa, evet, marshmallow'a bayılırım. Kızlar, bana afiyet olsun dileyin.
Burada bir şey eksik. Biraz detay eklememiz gerekiyor. Örneğin çiçekler. İç mekanıma mükemmel uydular. Ayrıca biraz ışık eklemem gerekiyor. Ay, acıktım galiba. Yataklarımızın yanında bir portakal ağacının büyümesine kimse aldırmıyor değil mi? Vay canına, ben çok isterim. Süper. Portakalları severim. Ayrıca doyurucu bir öğle yemeği için mükemmel bir seçenek. Ben sadece sebze yiyorum. Lili'ye katılıyorum. Ben de detayları istiyorum. Bence kırmızı perdeler mükemmel olacak. Harika. Şimdi kendimi gerçekten evdeki gibi hissediyorum. Burası çok rahat ve güzel. Sadece benim de biraz ışığa ekleyeceğim. İşte şimdi her şey mükemmel. Benim de bir şeyim eksik. Ne ya? Tabii. Pekala balık, yakında sana lezzetli bir biftek yapacağım. Endişelenme, seni o manyağa vermeyeceğim. Hey, balık nerede? Ne yiyeceğim ben? Şimdi bir arkadaşım oldu. Adını? Adını ne mi koyacağım? Onunla benim küçük su dünyamda çok daha ilginç olacak. Başka ne yapsam? Tabii. Kendimi biraz özel etmem gerekecek. Böylece tam bir yalnızlık hissi yapabilirim. Ve tabii biraz ışık ekleyeceğim. Güzellik. Ben de arkadaşlarımı özlüyorum. Ama bunu çabucak düzelteceğim. Belki de hepsi bu kadar değil. Bulutların arasına mükemmel bir gökkuşağı sığacak. Kim gökkuşağını sevmez ki? Böyle insanlar olamaz. Ne kadar güzel. Buna sonsuza kadar hayran kalabilirim. Kızlar, haklısınız. Perdeler çok iyi. Yeah. Onların yardımıyla gökyüzündeki bulutların üzerinde gerçekten oturuyormuş gibi bir etki yaratabilirim. Geriye sadece ışık eklemek kaldı. Nasıl peki? Bence muhteşem.
Kızlar, eğer işimiz bittiyse kutlamak için bir disko düzenleyelim. Siz ve ben gerçekten çok zekiyiz. Aynen. Ben de bir şeyler getireceğim. Bir dakika. Harika bir pasta yaptım. Geriye kalan tek şey onu kesmek. Çok iyi olacak. Vay canına, pasta. Tam olarak ihtiyacım olan şey. Ya ne oluyor bugün? Tüm yemeğim nereye kayboluyor? Kızlar, pastayı getirdim. Yeni elbiselerimizi şerefine çabucak giyelim. Nefis, teşekkürler.
Thank you.
Çok iyi. İnanılmaz bir koku var. Çok lezzetli ama birlik bir parça yeterli değil. İyi ki Lily'de yine var. Hey, Jess, pastamı çalmaya nasıl cüret edersin? Şimdi kavga etmeyeceğimizi sanıyordum ama sen beni zorladın. Bunu nasıl yapabildin hırsız? Her şeyi mahvettin. Utanmıyor musun? Of, her şeyi yeniden yapacağız. Sorun değil.
Nereden başlasam? Aa, biliyorum. Evimi kırmızıya boyamalıyım. Bunun için özel bir süngerim olması iyi bir şey. Bu izler tuğlalara benziyor. Evet, en havalı tasarımım olacak. Kızlar bayılacak. Çok az kaldı. Harika. E, nasıl oldu? Baksanıza. Evim mükemmel. Kendim gibi. Aa, tamamen unutmuşum. Dekor ekleyeceğim. Oyundaki evimdeki gibi yapacağım. Harika. Çim ekleyeceğim ve evi süsleyeceğim. Durun, ne? Yuvarlak ayna mı? Hayır, bu benim için değil. Böylesi daha iyi. Ve şimdi şık bir çatı yapmak mümkün. İkinci aynada ekledik birkaç detay. Ve evim mükemmel oldu. Yüzde yüz. Evet, işte biliyorum. Bir dakika. Bu ne? Çatıya ne olmuş? Hala beyaz mı? Hayır, böyle yürümez. Şimdi düzelteceğim. Her şey daha iyi olacak. Of, çok zor iş. Ama ben hala bitirmedim. İşte böylesi çok daha iyi. Ve şimdi ise bunu düzeltebilirim. Yeni havalı bir çatı.
Deniz rengi tam isabet. Ve şimdi ise dikkat edin, başlıyorum. En güzel stikerler. Yapıştırıyorum. Evet biliyorum, harika bir fikir. Mükemmel düşündüm. Ve şimdi biraz ışık ekleyeceğim. Ve harika bir süs. Harika evim hazır. Baksanıza.
Vay canına, görünüşe göre Ken çok uğraşmış. Benim de bir şeyler düşünmem gerekiyor. Öncelikle sanatçının kostümüne ihtiyacım olacak. Harika. Şimdi ise rengi seçmeliyim. Bu ilginç renk olacak. Başlıyorum Barbie. Tamam. Şimdi pencereleri boyayabiliriz. Üzerlerine kalpleri çizeceğim. Mesela bu tatlı renkle. Harika görünüyor. Çatının aynı renkte olması gerekiyor. Bence onu rengarenk yapacağım. Çok hoşuma gidiyor. Ve bir şeyler eksik. Biliyorum. Karakolu düzenlemeyi unuttum. Bahçıvan kostümünü seçiyorum. Şimdi bahçem güzel olsun. Bu. Şimdi su dökeceğim. Tadam! Harika görünüyor. Ne kadar güzel çiçekler var. Şimdi bahçem çok güzel ve taze bir koku olacak. Bu çok hoş oldu. Sadece çatı kaldı. Profilin dekorun en önemli özelliği olacak. Aa, düştüm. Ay, iyiyim ben. Her şey yolunda. Aa, harika ev oldu. Burası muhteşem bir ev mi? Beni güldürmeyin. Şimdi size bu kelimenin ne anlama geldiğini göstereceğim. Düşmanları korkutmak için evin siyah ve ateşe dayanıklı olması gerekiyor.
Ha, onu yakacak. Ha, saklanın.
Anneciğim. Vay canına. Aynen öyle. Korkaklar, kendinize geldiniz mi? Şimdi bu siyah kitaba ihtiyacım olacak. Ben her şeyle kendi başıma uğraşmayacağım. Zombilere sesleniyorum. Buraya gel karanlığın hizmetçisi.
Beni kim çağırdı? Geliyorum hanımefendi. Ne diyorsunuz?
Bunları giyin ve kaskı al ve git evi süsle.
Ben her şeyi yapabilirim. Kaska da ihtiyacım yok. Aa, nasıl da çoktan ellerim bir iş yapmıyordu. Yaptım. Güzel bir ev oldu. Buraya da bir ayna asacağım.
Daha sola.
Tamam, böyle mi?
Süper.
Sizi anlıyorum. Harika bir seçim.
Aferin sana. Jelibonlu gözü yiyebilirsin.
Teşekkürler. Evet, onlara bayılırım.
Harika.
Fena değil ama biraz daha desen eklemeliyim. Evimi yarasalarla süsleyeceğim. Hadi gidin yarasalar. Harika. Son dokunuş ve evim hazır olacak. Işık. Ah evet şey teşekkürler. Bu iyi bir fikir. Benim evim en iyisi yüzde yüz. Bu yeşil çimen hiçbir işe yaramaz. Araziyi iksirimle süslemem gerekiyor. Çürümüş toprak tam gereken, kurumuş ağaçlar ve atalarının mezarlarına sahip bir mezarlık daha yeni olabilir ki? Güzel. Son dokunuş, mumlarla süslenmiş bir geçit. Şimdi mutluyum.
Bunlar gerçek mezarlar mı? Vay be!
Hey, izinsiz girişlere izin vermiyorum.
Aa, kurtarın!
Ken, beni korkuttun.
O istemeden oldu. Bunların hepsi Wednesday'in kafatasıları. Aa, gidim odama.
Ah, bu adam çok komik. Bu dekor çok ürkütücü ve kasvetli. Başka bir şey bulacağım. Ah, biliyorum. Burada biraz kum olsun. İşte bu. O yumuşacık ve hoş. Bu da benim sevdiğim gibi. Vay canına, biraz daha getireceğim. Ve biraz daha. İşte bu harika oldu. Şimdi ise ağaçları seçmemiz gerekiyor. Bu değil, bu da değil. Ay işte palmiyeleri deneyeceğim. Harika. Sahildeki gibi sadece şezlong ve uygun bir takım elbise. İşte bu, baksanıza. Bence harika oldum. Palmiye ağacı, Hindistan cevizi verir misin? Teşekkürler. Ne kadar güzel bir koku. Hindistan cevizine bayılırım. Nefis. Aa, bir dakika, çitleri unuttum. Pembe bana yakışıyor. Şimdi ise dinlenebilirim. <laughs> Bölgeme bayıldım.
Vay be, işte bu tasarım. Ben de arazimi dekore etmek istiyorum. Hadi. Bu çok havalı. Vay be, bu da ne böyle? Benim bölgemde ne yapıyorsun?
Bir dakika. Uy. Aa, her şeyi anladım. Bu korkunç değil. Hey kuzu, buraya gel. Hadi ama gel. Bu senin yeni arkadaşın, tanış ol. Birbirinize göz kulak olun. Aa, çalı tamamen büyümüş. Onu kesmemiz gerekiyor. İşte şimdi farklı bir konu. Kare şekli çok daha iyi oldu. Şimdi ise sadece çimen yapmak ve Wednesday'in arkadaşları buraya gelmemesi için bu duvarlar. Ay, bu ne böyle? Korkutuyorsun. Evet, ben harika çalıştım. Harika bir şey yaptım. Wednesday, sen neden duruyorsun? Hadi dans edelim.
Aklıma harika bir fikir geldi. Evimin içini de süslemeliyim. Sihirli göz düzeni sağla. Her şeyin beyazı siyaha dönsün. Aferin. Kutuya geri dön. Akrabaların portreleri burada olsun. Annem, baba, amca ve kardeşim. Bir şey eksik ama biliyorum. Şeyi unuttum. Bu pençeleriyle onun bencilliğini eğlendireceğim ve kendime bir sandık koyacağım. Büyük kitabı nereye koyacağımı buldum. Ve bu kafatasıları mükemmel bir hava yaratacak. Sadece ışık gerekiyor. Köşede bir dinozorun pençesinden yapılmış bir stadyumun üzerine bir lamba koyacağım. Bu arada bu gerçek dinozor pençesi söylediğim gibi. Örümcekleri çağırıyorum. Duvarda bir örümcek ağı yapın canlarım. Işık. Bravo. Bu yüzden oturmak çok zor. Yastıklı bir sandalyeye ihtiyacım var.